Anne, çok ödevim var. Bir bilim adamının hayatını araştıracağız.
Ya, peki bilim kadını yok muymuş? Neden bilim adamı dedin?
Aa, gerçekten. Bakalım hiç kadın var mıymış? Anne, buldum buldum. Hem de iki kere Nobel ödülü almış. Adı Madame Curie'ymiş.
Bravo. Peki sence bizim buralardan bilim kadını var mıdır?
Aman anne, bir iş daha çıkardın başıma. Varmış varmış, bir sürü var. Bir tanesi Madame Curie'nin öğrencisiymiş.
Sevgili çocuklar, ben Türkiye'nin ilk kadın kimyageri Remziye Hisar. Sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Nedenini en son söyleyeceğim. Çok uzun zaman önce, Cumhuriyet'in ilanından önce doğdum. Şimdi sizleri alıp ta nerelere götüreceğim. Hadi gelin. Ben bir kimyager olmak istiyordum. Fen bilimlerindeki buluşları hep yabancıların yaptığını fark ettim. Ben de buluş yapabilirim diye hayal kurdum. Daha o zamanlarda okulda küçük sınıflara ders çalıştırıyordum. Hem okumayı hem de öğretmeyi çok seviyordum. Bir de keşfetmeyi. Yeniyi denemek ve deneyerek öğrenmek çok hoşuma gidiyordu.
Tabii ki üniversitede kimya okudum. Çok da başarılı bir öğrenciydim. Ama bir akşam babam artık evlenmem gerektiği konusunda uyardı beni. Henüz evlenmemek konusunda inatçıydım. Üstelik bir bilim kadını olma hayalim de vardı. Ne yaptım biliyor musunuz? Sınıf arkadaşlarım Bakü'ye öğretmenlik yapmaya gitmekten bahsediyorlardı. Bakü'nün daha nerede olduğunu bile bilmiyordum ama evlenmek yerine Bakü'ye gidip öğretmen olmayı tercih ettim. Öğretmenlik hayatıma Bakü'de başladım ve orada evlendim. Daha sonra öğretmenliğe Türkiye'de devam ettim. Adana Kız Öğretmen Okulu'nda yaşadıklarım hayatım için büyük bir deneyim oldu. Yoklukların içinde bile istek ve kararlılıkla çok şey yapılabileceğini oradaki öğretmenlik yıllarımda öğrendim. Bana güç veren ve gurur duyduğum bir anım yine o yıllara ait. Atatürk ilk kez Adana'ya geliyordu. Bütün kent hazırlık içindeydi ve bizim okulumuzu da ziyaret edecekti. Yaratıcı bir gösteri yapmak istiyorduk. Sonunda güzel bir program hazırlamayı başardık. Programın sonunda bütün öğrenciler sahneye bedenleriyle Atatürk yazacak şekilde yerleştiler. Atatürk'ün kız çocuklarını nasıl beğeniyle alkışladığını hiç unutmam. Latife Hanım'ın yazdığı teşekkür mektubunu ömrüm boyunca sakladım. Nasıl yaşayacağıma ben karar vermek istiyordum. Bu yüzden kendi fırsatlarımı kendim yarattım. Bir gün Paris'teki bir öğretmen arkadaşımdan mektup aldım. Orada bilimsel çalışmalar yapabileceğimi anlatıyordu. Havalara uçtum. Hemen iki çocuğumla birlikte Paris'e gittim ve doktora çalışmalarıma başladım. Paris'te okumak bana çok zor geldi. Eğitimleri bizden farklı olduğu için çok gerideydim ama vazgeçmedim ve durmadan çalıştım. Sabah 7'den akşam 7'ye kadar laboratuvardaydım. Hademeler artık benden bıkmışlardı. Çünkü laboratuvar saat 5'te kapanıyordu ama ben çalışmaya devam ediyordum. Bir süre böyle devam etti. Tam onlara yetişmiştim ki bursumu kestiler. Parasız kaldım ve Türkiye'ye döndüm ama tekrar gelip çalışmamı tamamlayacağıma dair kendime söz verdim. İstanbul'da bir lisede kimya öğretmeni olarak çalışmaya başlamıştım. Doktoramı yarım bırakmış olmak beni çok üzüyordu. Paris'e dönmek ve doktora eğitimimi tamamlamak istiyordum. Bir hayalim vardı. İnat ettim ve tekrar Paris'e gitmenin yollarını aradım. Yaptığım bilimsel çalışmaların önemini yılmadan ilgililere anlattım. Sonunda ikna oldular ve bursumu geri aldım. Böylece Paris'e döndüm ve doktora eğitimimi tamamladım çocuklar.
Doktora tezim çok başarılı bulundu ve jüri özel ödülünü aldım. Böylece dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olan Sorbonne Üniversitesi'nden mezun olan ilk Türkiye'li kadın da ben oldum. Hem de Madame Curie'den dersler almış olarak. Türkiye'ye döndükten sonra doktora eğitimimin ardından İstanbul Üniversitesi'nde ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kimya bölümünde doçentlik yaptım. Ve ardından profesör oldum. Ama biliyor musunuz, tam 49 senede doçent olabildim. Sevgili çocuklar, 4 sene aynı ayakkabıyı giydim. Yokluktan kendi elbiselerimi kendim diktim. Parasız kaldım, zorluklar yaşadım ama hiç pes etmedim. Benim çocuklarım yurt dışında okudular. Benden daha iyi eğitim aldılar. Kadınların sadece öğretmenlik yapabildiği gençlik günlerime dönüp baktığımda ne çok yol aldığımızı daha iyi görüyorum. Ben tarihten bir sesim. Sesimi unutmayın. Belki bu ses başarıya ulaşmak için hala erkeklerden daha fazla çalışması gereken hemcinslerime yol gösterici olur. Hani derler ya, gökten 3 elma düşmüş diye. Ben elmalarımı kendim seçtim. Pes etmemek, hakları savunmak ve çok çalışmak. Siz hangi elmaları seçeceksiniz?
Merhaba çocuklar. Burası Boğaziçi Üniversitesi. Ben de Profesör Doktor Nermin Abadan Unat. Avusturya'nın başkenti Viyana'da doğdum. Daha çocuk sayılacak bir yaşta hayat beni tek başıma Türkiye'ye gelmeye zorladı. Gelin size nasıl başardığımı anlatayım. Aslında ben daha çok küçükken babamın işi sebebiyle Viyana'dan İstanbul'a taşındık. Babam İzmirli bir iş adamıydı, annemse Alman bir hanımefendi. Maalesef babam İstanbul'da hayatını kaybetti, annem de beni akrabalarımızın yanına Budapeşte'ye götürdü. Efendim, İstanbul'a geldiğimizde Türkçe bilmiyordum. Öğrenemeden de Budapeşte'ye gitmiş olduk. 14 yaşıma gelmiştim. Bir gün annem artık okula gidemeyeceğimi söyledi. Çünkü paramız yetmiyormuş. Çok üzüldüm. Okumak istiyordum ve bu konuda çok kararlıydım. Ne yapabilirim diye düşündüm. Türk Büyükelçisi'ne gittim. Babamı kaybettiğimizi ve paramızın olmadığını söyledim. Türkiye'ye gidip okumak için yardım istedim. Efendim, düşünebiliyor musunuz? 14 yaşındaydım ve hiç Türkçe bilmiyorum. Tek başıma çözüm bulmaya çalışıyorum. Büyükelçi Behiç Bey beni bir trenle İstanbul'a, oradan da vapurla İzmir'e akrabalarımın yanına gönderdi.
Niye Türkiye diye sorarsanız çocuklar, basından Türkiye'deki değişimleri okuyordum. Atatürk birçok yenilik getiriyordu ama bence en önemlisi eğitimin kız erkek farkı gözetmeksizin parasız olmasıydı. Bunu sağladığı için Atatürk'e çok teşekkür ediyorum. O zamanlar Türkçe bilmediğimi unutmayın. Liseye girebilmem için Türkçe bilmem zorunluydu. Nasıl öğrendim Türkçeyi biliyor musunuz? Gündüzleri öğrencilere Almanca dersi veriyordum. Kazandığım parayla da akşamları ben Türkçe dersi alıyordum. Lisede sosyoloji dersini çok sevdim. Toplumsal olaylara merakım arttı. O zamanlarda başladım harçlığımdan para ayırıp gazete alıp okumaya. Böylece siyaseti de takip eder oldum. Evet, bir ülkeden bir ülkeye göç etmiştim. Bu benim için hiç kolay olmadı. Ben göçmenlik nedir, sorunları nedir o zaman öğrendim. Hem kadın hem göçmen olmanın zorluklarını biliyordum. Bu konularda çalışmak istiyordum. Onun için hukuk eğitimi almaya karar verdim. Neden kadın erkek eşitliği mi? Bakın size ne anlatacağım. Burs alıp Amerika'ya gitmiştim. Türkiye'den kalabalık bir grup gelecekti. Tanıştığım bir Amerikalı ailenin evinde parti verdik. Partiye yaklaşık 100 kişi katıldı. Efendim, bir baktım partinin sonunda hem erkekler hem kadınlar birlikte var. Kadınla erkek arasındaki eşitliği gördüm ilk defa ve Türkiye'de kadınların haklarının ne kadar az olduğunu fark ettim. Geçenlerde düşündüm tekrar burs alıp gitsem diye ama artık sıra siz gençlerde. Türkiye'ye döndüğümde Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde çalışmaya başladım. Fakültenin ilk kadın asistanı, ilk kadın doçenti ve ilk kadın profesörüyüm çocuklar. Çalışmalarım dikkat çekmiş olmalı ki dönemin Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne senatör olarak seçildim. Türkiye'yi yurt dışında temsil ettim. Avrupa Konseyi'nde 18 sene kadın erkek eşitliği konusunda çalıştım. Sevgili çocuklar, bu uzun yaşamda iletişim, hukuk ve sosyoloji alanlarında uzmanlaştım, 5 dil öğrendim. Bana hocaların hocası derler. Çünkü hayatım boyunca öğrencilerimle birlikte öğrenmeye devam ettim. Sadece burada değil, yurt dışında da misafir profesör olarak görevler aldım. Kitaplar, makaleler yazdım. Bitmeyen göçü anlattım. Kadın haklarını savundum.
Sevgili çocuklar, hani derler ya, gökten 3 elma düşmüş diye. Ben elmalarımı kendim seçtim. Benim elmalarım cesaret, kararlılık ve çok çalışmaktı. Peki siz hangi elmaları seçeceksiniz?
Merhaba çocuklar. Ben Profesör Doktor Kamile Şevki Mutlu. Türkiye'de profesör olan ilk kadın hekim ve patoloğum. Patolojinin ne olduğunu biliyor musunuz? Patoloji, hastalıkların vücudumuzdaki hücreleri ve organları nasıl etkilediğini araştıran bir bilim dalıdır. Bu bilim dalı sayesinde pek çok hastalığa çözüm bulunabiliyor. Bilimle dolu yaşamıma benimle yolculuk etmeye var mısınız? Lisedeyken biyoloji derslerini sabırsızlıkla beklerdim. Özellikle insan vücudunun yapısı çok ilgimi çekerdi. Bu yüzden hekim olmaya karar verdim ve tıp fakültesine girdim. Laboratuvarda araştırma yapmaya daha burada öğrenciyken başladım. Araştırmalarım fakülte dergisinde yayımlanıyordu. Ne yazık ki çalışmalarımın fotoğrafını çekemiyordum. Çünkü o zamanlar fotoğraf makineleri çok pahalı ve zor bulunan aletlerdi. Çocuklar, dikkatle bakarsanız her sorunun bir çözümü olduğunu görürsünüz. Ben de bir çözüm buldum. Fotoğrafını çekemediğim şeylerin resimlerini çizdim. Tıp fakültesinde yaptığım bu araştırmalar bilim dünyası için çok yararlı oldu. <laughs> Övünmek gibi olmasın, bilimsel bir dergide makalesi yayınlanan ilk kadın öğrenci benim. O yıllarda Almanya'nın Berlin şehri Avrupa'nın bilim merkeziydi. En bilgili profesörler Berlin Üniversitesi'ndeydi. Ben de bu üniversiteye kabul edildim ve vakit kaybetmeden Berlin'e gittim. Berlin'de çok gelişmiş bir laboratuvarda çalışma imkanı buldum ve yepyeni bir teknik geliştirdim. İşte bu yüzden günümüzde hala kullanılan bu tekniğe benim adım verildi. Şevki metodu. Yurda döndüğümde Ankara Üniversitesi'nde tıp fakültesini kurduk. Burada patolog olarak değil, histolog olarak çalışmaya başladım. Yani doku bilimiyle ilgilendim. Çünkü o yıllarda doku bilimi alanında uzmanlaşmış öğretmen yoktu. Tam 30 sene boyunca bu alanda öğretim üyeliği yaptım. Çok değerli profesörlerin yetişmelerine yardımcı oldum. Ankara Üniversitesi Yönetim Kurulu'na girdim. Yine övünmek gibi olmasın ama bir üniversitenin yönetim kurulunda görev yapan ilk kadın bendim.
Sevgili çocuklar, bütün bunlar bir yana, Atatürk için yaptığım görev bir yana. Biliyorsunuz Atatürk öldüğünde cenazesi önce Etnografya Müzesi'ne kaldırıldı. Anıtkabir yapıldıktan sonra da oraya götürüldü. İşte Atay'ı bu yolculuğa ben hazırladım çocuklar. Hem de 40 derece ateşle yattığım yataktan kalkarak. Bu görevin bir kadın hekime teklif edilmesinin o zaman için ne kadar önemli olduğunu siz düşünün. Sevgili çocuklar, yaşamım boyunca öğrencilerimle birlikte patoloji alanında ilerlemek için çok çaba gösterdim ama özellikle kadın öğrencilerime emek vermeye gayret ettim. Biz kadınlar erkek meslektaşlarımızdan daha çok çalışmak durumundayız. Sizler giderek gelişen olanaklarla daha iyi eğitimler alacaksınız ve daha önemli görevlerde çalışacaksınız. Hiç yılmadan başarmanın keyfini düşünerek çalışacaksınız. Sevgili çocuklar, hani masallarda gökten 3 elma düşmüş derler ya, ben elmalarımı kendim seçtim. Benim elmalarım araştırmak, çözüm üretmek ve çok çalışmak. Peki siz hangi elmaları seçeceksiniz?
Arkadaşlar, sizleri bekliyordum. Merhaba. Ben Profesör Doktor Dilhan Elyurt. Gökbilimi profesörüyüm. Yani bir bilim kadınıyım. Bu mesleği seçtiğim için hala çok mutluyum. 1926 yılında dünyaya geldim. Çok uzun bir hayat yaşamışım değil mi? Üniversitede yüksek matematik ve gökbilimi okudum. Neden biliyor musunuz? Ben de küçüklüğümde her çocuk gibi arkadaşlarımla sokakta oynamayı severdim. Daha okula başlamamıştım. Akşam olup da hava kararınca gözüm hep gökyüzüne takılırdı. O kocaman uçsuz bucaksız uzayı, ayı, yıldızları seyrederdim. Bir gün onlara ulaşmayı hayal eder dururdum. Kaç tane yıldız vardı acaba uzayda diye düşünürdüm. En çok da güneşi merak ederdim. Düşünsenize, ta uzaklarda küçücük top gibi bir şey var, sıcak, pırıl pırıl parlıyor. Siz ona dokunamıyorsunuz ama o size dokunuyor. Hemen ısıtıyor sizi. Sonra okulda matematik dersini çok sevdim. O zaman üniversitede hayallerimi gerçekleştirecek bir meslek seçmeliyim dedim. İyi bir öğrenciydim. Hatta liseden mezun olurken takdirname almıştım. Bir de ödül vermişlerdi bana. İlk ödülümdü ve bütün ödüllerimin içinde en önemlisidir arkadaşlar. Daha sonra burs alıp Amerika'ya gittim. İşte o dönemde yaptığım çalışmalar bilim için çok önemli. Amerika'ya ilk gittiğimde bakın başıma ne geldi.
Beni bir laboratuvara götürdüler. Televizyona benzer bir şey gösterdiler. Dediler bu bilgisayar. Hayatımda ilk defa bilgisayar gördüm arkadaşlar. Daha nasıl kapanıp açıldığını bile öğrenmeden benden bir program yazmamı istediler. Tabii çok şaşırdım. Ama ben o programı yazdım ve biliyor musunuz, bir haftada hesaplanan işlemleri artık birkaç saniyede hesaplayabiliyorduk. Bu başarımdan sonra ben de kendime bir ödül verdim. Kendine güven ödülü. Amerika'da güneşi ve yıldızların evrimini araştırdım. Ne keşfettim biliyor musunuz? Güneşin eskiden daha soğuk olduğunu sanıyorduk ya. Ama değilmiş. Eskiden daha sıcak ve daha parlakmış. Böylece güneşin tarihini, bundan sonra ne kadar ömrü kaldığını hesaplayabiliyoruz. Bu çok önemli keşfimden dolayı önemli bir ödüle layık gördüler beni. Apollo Başarı Ödülü. Bu ödülü bana dünyanın en büyük uzay araştırma merkezinde, yani NASA'da verdiler. Ve belirtmek isterim, NASA'da bu bölümde araştırma yapan tek kadın bendim sevgili arkadaşlar. Burada sadece güneşi değil, yıldızları da araştırdım. Yıldızlarla ilgili yeni bir metot geliştirdim. Bu çalışmalarım bugün hala kullanılıyor. Türkiye'ye pek çok keşifle döndüm. Öğrendiklerimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yeni yetişecek bilim insanlarına öğretmeye başladım. Hedefim, aktif çalışma hayatından ayrıldığım zaman yaptığım çalışmaları ilerletecek bilim insanları yetiştirmekti. Sevgili arkadaşlar, ben okula başladığımda Cumhuriyet yeni kurulmuştu. Maalesef okula gitmek hiç kolay değildi. Özellikle kız çocukları için. Ama ben imkansızlıklarla mücadele ettim. Meraklarımın peşinden gittim. Kendime meslek seçtim ve sevdiğim işi yaptım. Böylece çok önemli keşiflere imza attım. Hikayemi size anlatmak istedim çünkü bilimin size ihtiyacı var. Araştırma yapılacak, keşfedilecek daha o kadar çok konu var ki. Sizin de karşınıza engeller çıkabilir ama onları yenmek lazım. Hani derler ya, gökten üç elma düştü diye. Ben elmalarımı kendim seçtim. Benim elmalarım hayal etmek, merak ve kendine güvenmekti. Peki siz hangi elmaları seçeceksiniz?